Araba benim için vallahi bir amaç değil ya, bir araç. Hem de böyle güzel bir tanışmaya vesile olan bir araç.
Ama olsun, ben yine de hasarı ödemek isterim Tufan Bey.
Yok canım, olur mu öyle şey ya? Hiç gerek yok.
Olmaz ama.
B'ye gerek yok. Tufan deseniz yeter.
Ha. <laughs> Peki e, hasar ne kadar tuttu Tufan?
Ya ne hasarı, hiç önemli değil. Yani ben fren seven biri değilim zaten. Fren çok kullanmıyorum. Ben yola çıktım mı dümdüz giderim avukat hanım.
E madem öyle ısrar etmiyorum o zaman. Siz de bana Seda diyebilirsiniz bu arada.
Seda diyebilirim. Niye? İletişim. İletişim en güzeli ya. Yıkılsın dördüncü duvarlar. Mesela hukukla ilgileniyorsunuz diye tahmin ediyorum. Pötibör yasası var bilirsiniz.
Ne?
Pötibör ya. Bisküvi yok mu be pötibör? Pötibör yasası. Adı da pötibörden geliyor yasanın zaten. Şu demek, bir paket pötibörümüz var. Ne yapıyoruz? Pötibörü hayvan gibi açıyoruz. İlk pötibör kırılıyor. O zaman ne oluyor? İkinci pötibör ister istemez o da kırılıyor. Ya üretici oraya yazmış şu kadar. Buradan açınız. Şu ya okumuyoruz. Okumuyor. Genel olarak yani eğitim olarak da okumuyoruz. Ya hayvan herif. Bak nasıl sinirleniyorum şimdi. Seni üreten kişiye saygın yok bu pötibörü sen kendine saygı bekliyorsun. Mümkün değil.
Ben daha saçma bir şey duymadım. <laughs>
Daha ziyade üçüncü dünya ülkelerinde geçerli bir yasa.
Hmm, ama bana bir dava hakkında çok güzel bir fikir verdiniz.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel. Ben de frene basma yok.
Anladım.